Evet, diğer haberimizle devam edelim efendim. Survivor All Star yarışmasının kadrosunda yer alan, bizim de favorimiz olan bir isim efendim.
Vallahi hep açıkladık.
Avatar Atakan yarışmaya nasıl hazırlandığını anlattı, izleyelim.
O iki bin on altının şampiyonu.
Şu anda da bir All Star şampiyonluğu yaşamak istiyorum.
Şimdi ise Survivor All Star için gün sayıyor.
Bizim için zorlu bir süreç geçecek.
Büyük mücadeleye nasıl hazırlanıyor? En çok neleri özleyecek? Takımını nasıl buldu? Avatar Atakan, Survivor All Star öncesinde tüm merak edilenleri ikinci sayfanın canlı yayında anlatacak.
Beni en çok o zorlayacak diye düşünüyorum ya.
Survivor All Star'a sayılı günler kala hazırlıklarını hızlandıran Avatar Atakan'ı muhabirimiz Oğuz Samaraz ve kameramanımız Sercan Türkmen ziyaret etti.
Son dakika dahil olduğum için böyle inanılmaz hazırım diyemeyeceğim. Ama e, ikinci haftadan sonra hapazır bir avatar göreceksiniz.
Survivor All Star'a katılmaya nasıl karar verdiniz acaba?
Son dakika golü. Acun abime mesaj attım. Dedim ki durun, bu nikah kıyılamaz. Tamam mı? <laughs> ee, sabah saat on birde açıklayacağım diye şey yapmıştı e, Acun abi. Ee, Instagram'dan story paylaşmıştı. Daha sonrasında benim de yurt dışında bir işim vardı. Ee, oraya gideceğim için zaten gidemiyordum. Ondan sonra o işim ertelenince Acun abiye mesaj attım. Durum bir nikah kıyılamaz diye. Ondan sonra sağ olsun onlar da hemen dönüş yaptılar.
Hem sizin takımınızda hem de karşı takımda birbirinden kuvvetli yarışmacılar var. Bu sene mücadeleler oldukça çetin geçecek.
Vallahi takım çok iyi. Bak şimdi. Boksör var, basketçi var, futbolcu var, oyuncular var. Her şey var yani. Bizim ekip yılan gibi.
Oğlunuzdan ilk defa bu kadar uzun süre ayrı kalacaksınız.
Her şeye dayanabilirim, her şeyi yapabilirim. Katlanabilirim ama ben belki e, Aslan birazcık beni zorlayacak. Burada en zorlanacağım noktalardan bir tanesi eşim ve Aslan olacak diye düşünüyorum. Eşimi de sonradan dahil ettim, fark ettiysen.
Evet.
<laughs> Unuttuğumu kendi içimde hatırlayıp.
İzle, izlerken
Tabii <laughs> kendi, kendi içimde hatırlayıp aş- aşağıda koltukta yatmayayım diye, anladın mı? Gerçi şeyde tahtalarda yatacağız beş buçuk ay. <laughs> Koltuk iyidir.
Oğlunuzla bu konuyu konuştunuz mu?
Önceki senelerden ben de baktığım zamanlar onun Survivor'a bir aşinalığı var. Görüyor, e, biliyor. Ondan sonra şimdi onu diyorum ki babacığım Survivor'a gideceğim ben. Söylüyorum, ufak ufak alıştırmaya başladım yani. Ama onu güzel bir yere gideceğimi söylüyorum sanki hani böyle açlık, sefalet içerisinde sürüneceğim, kaosun içerisinde yok olacağım, beynimin hücrelerinin öleceği bir yere gideceğimi söylemedim tabii ki. Duygusal paylaşımlar yapmışlar. Arkaya bir slow müzik veriyorlar, şey oluyorlar. Bir anda ortam değişiyor ya. O da onları görmüş mesela, üzüldüğüm bir şey. O onun aklında kalmış, tamam mı? Ee, geçen hafta yemek yiyoruz böyle hiç alakasız bir şekilde yani o, bu konulardan. Böyle dedi ki baba dedi hiç de üzgün bakma dedi, tamam mı? Nasıl dedim oğlum üzgün mü bakıyorum ben, üzgün bakmıyorum ki. Hayır sen Survivor'a gideceksin dedi. Survivor'da da üzgün bakma dedi. Böyle bir de böyle de üzgün bakma, tamam mı? Hep böyle mutlu bak. Öyle bir şey yaptı. Tam da onu video çektim. Ben hatıra olsun bana diye yani şey yapmıştım. Ee, böyle bir şey söyledi. O beni gerçekten çok duygulandırdı.
Survivor'da en çok neleri özlediniz?
Aç kalmayı özledim. Bir yerde o tahtalarda yatıp böyle buralarımız morarıyor. Şurada iki tane kemiğimiz var ya. Ee, bu kemiklerimiz morarıyor. Bunları çok özledim. <laughs> Ondan sonra kaosları, dedikoduları, arkadan konuşmaları, sırttan bıçaklamalar.
çok seversin.
Bunlar en sevdiğim şeyler.
Kulisler başladı mı acaba şimdiden?
Şimdi şimdiden e, birleşmelerine şarkı söyleyip finalde e, ne konuşma yapacağını hazırlayan arkadaşlar var. Bunları görüyorum tabii ki.
O derece diyorsun.
Ama planlar bozulur biliyorsun ki.
Planları bozmaya gidiyorum.
Sosyal medyadan Nagihan Karadere ile ilgili esprili bir video paylaşmıştınız.
<laughs> Öyle bir es esprili bir yaklaşım yaptım. Nagihan dedim ki Nagihan bak vücudunun biz, biz erkeklerden daha iyi olduğunu göstermek adına bir tane video yapabilir miyim? Ondan izin almıştım. Onun izniyle yaptım o videoyu da espri olarak. Nagihan bildiğin beton gibi ya. <laughs> Gerçekten çok iyi yani fiziği çalışmış. Nagihan zaten hep öyleydi. Bizim sezonumuzda da öyleydi. Bu sezonda da öyleydi. Allah e, bizi Nagihan'dan korusun diyorum.
Ama neyse ki aynı takımdasınız.
<laughs> Ama aynı takımdayız.
O sizi sırtlar en azından.
Aynı takım. Evet. Bak Nagihan bir şey söyleyeyim.
Adem'le beraber.
beşte beş yapar. Yine de bizi kurtarır diye düşünüyorum.
Peki adaya gitmeden önce çok özleyeceğiniz yemekleri bol bol yiyor musunuz?
E, şu anda hemen hemen her şeyi yiyorum. E, ama böyle gidecekmiş gibi yani yarın ölecekmiş gibi yemiyorum. <laughs> Tamam mı? O yüzden normal canım ne isterse hafif hafif çok da mideyi büyütmeden yemek gerekiyor. Çünkü orada büyük bir boşluğa düşebilirsiniz. Bence şöyle, şimdi bazı arkadaşlarımız var mesela altı aydır beş ay çalışıyor, o kadar çalışıyor, Berkan çalışıyor, ne bileyim işte Hikmet çalışıyor. Tabii ki antrenman yapmak, performans yapmak gerekiyor ama çok inanılmaz bir kamp sürecinden sonra bence orası da bu arkadaşlar birazcık ağır ve yorucu gelecek diye düşünüyorum.
Avatar Atakan şimdi tüm merak edilenleri yanıtlamak için ikinci sayfanın stüdyosunda. Bakalım iki bin on altının şampiyonu canlı yayında neler söyleyecek?
Gecesi. Aa, burada bayağı kaynatıyoruz.
Evet, bayağı konuşuyoruz yalnız.
Sevgili izleyiciler, Survivor All Star'ın e, gözde ve favori adaylarından Avatar Atakan bizle birlikte. Hoş geldin ve yakında güle güle diyeceğiz sana.
Evet.
Evet, hoş bulduk ve çok kısa bir süre sonra gidiyorum. Herhalde cumartesi akşamı gidiyoruz. Bir aksilik olmaz.
Ve uzun bir süre göremeyeceğiz seni. Çünkü sen finale kadar orada kalacaksın <laughs> ve karşı karşıya geleceğin isim de Adem olacak.
Öyle mi düşünüyorsun?
Ben öyle düşünüyorum.
Yani
Ben de şimdi diğer adaylar da çok güçlü, çok favori ve çok hayranları var. Onlara haksızlık yapmak istemeyelim ama biz de iki tane Survivor seyircisi olarak söylüyoruz. Favorim
<laughs> çok teşekkür ederim.
<laughs>
Yani şöyle inşallah uzun süre kalırım ve e, şampiyon olarak gelirim. Hedefim bu. E, <laughs> mesela artık
şampiyon olarak gelmezsen buraya oturacağım.
Müge'nin gözüne gözükme o zaman
şimdi buraya
Evet, Müge ablan sana
bak. <laughs>
taşlan, taşlanacağım gibi görünüyor buradan her gün.
kızacak. Evet.
E, yani Allah izin verirse se- seyircilerimizin desteğiyle de şampiyon olacağız. Tabii ki çok güçlü yarışmacılar var. Hepsine ayrı ayrı saygı duyuyorum. Bakalım nasıl bir serüven bizi bekliyor.
Peki Gülşen'in dediği gibi Adem'le kapışacaksın diyor. Son ana kadar seni zorlayacak olan kişi
Hı hı.
Evet.
Adem mi bir başkası mı?
Yani şöyle Adem'le aynı takımdayız zaten şu an. Adem benim yakın arkadaşım aynı zamanda. Onunla böyle çok zorlanacağımızı sanmıyorum. Tabii ki aynı zamanda da şeyiz, nasıl diyeyim, ee, rakibiz.
Hepsi birbirinden güçlü.
Rak, rakibiz. Ama şimdi ilk başta bir karşı takım var söz konusu.
Tabii.
İşte Ogeday, Hikmet, ee, Anıl, Berkan.
Tabii Ogeday da.
Yani burada çok iyi yarışmacılar var.
Tabii.
Hepsi çok iyi. İşte Gökhan var. Şu anda aklıma gelmeyen varsa kusura bakmasın. Yasin var. Ee, iyi isimler var. Bu sebeple önce onlarla yarışmamız gerekiyor. Onlardan bizi zorlayacaklar var. Bence hepsi çok hazırlar ya. Yani şöyle biliyor...
Kim gözünü korkutuyor?
Ya gözüm hiç kimse korkutmuyor da. <laughs> Gözümü kolay kolay... Ya gözümün gördüğü hiçbir şeyden korkmam. Öyle ondan dolayı sıkıntı olmaz.
Sen ne tahmin ediyorsun? Finalde karşında kim oturacak? Bir tahminin vardır.
Aa, ya.
Ya böyle final... <clears throat> Nagihan, bak şöyle ben kadınla da oturabileceğimi düşünüyorum.
Nagihan da çok güçlü.
Bir kadın yarışması.
Evet.
Çünkü bu, bu sene kadın yarışmacıları gerçekten çok güçlü.
Hmm. Nagihan bir hırslı.
Eğer
Seçmesi çok zor. Hepsi güçlü zaten. All Star adı üstünde.
Na- Nagihan bayağı güçlü. Hatta onunla ilgili de bir tane video yapmıştım. Belki şey yaparsınız, verirsiniz.
Evet, getirelim.
Getirelim, var mı o videoda?
Varsa. Nagihan demişken.
Evet.
Ee, <clears throat> bir kadınla oturabileceğimi düşünüyorum eğer finale oturursam şayet.
Hı.
Onun dışında size, yani Ogeday güçlü bir isim. Önceki şampiyonlar. Bence üç şampiyondan bir tanesi mutlaka o son dörtlü olur. Ogeday, Adem ee, diye düşünüyorum. Ama orada şimdi gidişata bağlı. Şu anda size desem ki şununla finalde otururum.
Her şey bir anda değişir.
Survivor'ı yaşayan bilen bir insan olarak yani çok favori, örnek veriyorum.
Çok sürprizli.
Beni favori görüyorsunuz ya, belki finale kalamam. Anlatabiliyor muyum? Yani ortam öyle değişiyor ki ve orada şekil alıyor.
Hı.
O yüzden e, bir şey konuşmak için erken ama gidip orada icraat yapmak lazım.
Biz tahminlerde bulunuyoruz.
Evet.
Şimdi senin Nagihan Karadere, çünkü yarışmanın gözde yıldız adaylarından, favori adaylarından. Onun için hazırladığım bir video varmış değil mi? <laughs> Arkadaşlar getirdiler.
Eyvah.
Evet.
Nagihan'ı gördükten sonra erkekler temsili, üstünüzü
Eyvah.
Üstünüzü giyin beyler.
giyin beyler.
<laughs> Çok güzel.
<laughs>
Yaslansın.
Bakayım.
Kıskanılan kraliçe Domini'yi sallasın. Yepyeni Nagihan Survivor'a geliyor.
Aynen öyle.
Herkes arkasına yaslansın. Kıskanılan kraliçe Domini'yi sallasın. Yepyeni Nagihan Survivor'a geliyor.
Sana şöyle söyleyeyim, keza diyelim ki hani gönüllüler takımında ben yarışan birisi olsaydım.
Evet.
<laughs> Zaten ilk gün bitmiştim de Nagihan'ı da görünce adadan
Vallahi.
Nagihan gerçekten çok iyi hazırlanmış ya tüm yarışmacılar gibi.
kaçmıştım.
Tabii ki burada hani espri yapıyorum. Bunu yapmadan önce Nagihan'a sordum. Nagihan, senin fiziğinin biz erkeklerden daha iyi olduğunu anlatan bir video yapsam senin için problem mi <laughs> dedi dedim. O da yok dedi. Dedim, sormana bile gerek yok, yapabilirsin. O da anlayışla karşıladı. Ee, iyi çalışmış Nagihan'ı görüyorsunuz yani. Bizden iyi gerçekten <laughs> fiziksel olarak.
Evet.
Ya performans olarak da iyi bir yarışmacı.
Peki.
Bugün de Acun Ilıcalı Instagram sayfasına canlı yayın yapacak.
Evet, canlı. Akşam canlı yayın yapacağını açıkladı. Tam olarak nasıl bir konsept olacak bilmiyorum ama bir araya geleceğiz.
Evet.
İlk defa takım olarak herhalde bir araya geleceğiz.
Bayağı sürprizler olacak herhalde.
Evet, sürpriz.
Tahmini nasıl bir sürpriz bekliyorsun? Canlı yayında, Acun'un canlı yayınında.
Valla Acun abi sürpriz yapmayı sever. Ben de birazcık sürpriz oldum zaten.
Evet.
<laughs> Yarışmaya da sürpriz oldum.
Evet.
Son dakika açıklandım. Ee, ne olacağı hakkında hiçbir tahmin yürütemiyorum ama e, akşam sadece bizim takım mı olacak, komple ünlü gönüllü ikisi beraber mi olacak ondan da bilgim yok.
Hı.
Öyle olursa bence biraz böyle ufak gerginlikler şimdiden başlayabilir diye düşünüyorum.
Olur mu diyorsun?
Aa, canlı yayında.
Bence olabilir. Şimdiden bile
Canlı yayın kaçmaz o zaman. Ve en
Evet, evet.
can, canlı
sevdiğimiz şey o ufak gerginlikler.
Gerginlik. <laughs>
Kaos.
gerginlik, kaos. Bak, gerginlik, kaos seviyorsanız bu sene Survivor izliyorsunuz.
Bayılırız.
Yani ben bu sene hiç bu işten eksik olacağını düşünmüyorum. Takımlar çok tehlikeli.
Peki sence en çok ne de zorlanacaksın?
En çok neyde zorlanacağım? Yani şöyle, e, zorluklara alışık bir insanım. E, göğüslemeyi de seviyorum. Zorluklarla mücadele etmek de hoşuma gidiyor. Ama burada daha önceden alışık olmadığım ve tatmadığım bir zorluk var. E, Aslan'dan ayrı kalacağım ve eşimden ayrı kalacağım.
Oğlum, evet.
Evet, doğru.
Benim için bence en yıpratıcı tarafı orası olacak diye düşünüyorum ama e, ona da bir şekilde e, alışacağız.
Aslan kaç yaşında şu anda?
Üç buçuk yaşında.
İlk gittiğinde iki bin on altıda daha doğmamıştı.
O zaman yoktu. Evet.
Şimdi ona nasıl anlatıyorsun? Baba bir yere gidecek, sen onu ekranda izleyeceksin falan mı?
Aynen öyle. Ya şimdi şöyle, e, önceki sezonlardan işte geçen sene veya ondan önceki sene arada baktığım zaman e, Aslan da izliyor tabii ki, biliyordu. Diyorum ki bak babacığım ben buraya gittim diye ona söylüyordum. Ondan sonra YouTube'dan böyle arada şeyler açıyordum. İşte gittiğim bölümlerden birkaç açıyordum. Öyle izliyordu. Geçen hafta yemek yerken şöyle bir şey oldu. Ee, oturuyoruz.
Evet.
Kendimize hatıra olsun diye video yapıyorum hani kalsın diye. Ben yokken işte Serap'ı
Evet.
Evet.
Oy Aslan'ın görüntüsüne bak.
izletir falan diye. Şöyle, şöyle bir şey söyleyeyim. Instagram'dan onu paylaştım. Ee, <clears throat> diyor ki baba diyor sen diyor öyle diyor üzgün bakma tamam mı diyor.
Ay.
Video çekiyorum ya, ben dedim ki nasıl babacığım üzgün mü bakıyorum ki dedim. Yok dedi sen dedi Survivor'a gideceksin ya dedi. Orada dedi böyle dedi üzgün bakma dedi. Hep dedi mutlu bak. Çocuk
Ay.
Canım benim.
böyle bir dedi ben bittim yani, anladın mı? Ondan sonra ee, aklımda öyle kalmış. Benim ona izlettiğim videolardan işte arada böyle duygusal müzik oluyor falan.
Hı, hüzünlendiğin anlar.
Yani hüzünlendirici onu görmüş. Aklında demek ki öyle kalmış. O yüzden e, bu sene Aslan için hep güleceğim sevgili izleyiciler.
Ay. Ay.
Güleceksin ve onun için
Güleceksin.
Beni üzgün, evet üzgün görmeyecekler inşallah.
kazanacaksın.
Ama ben sana söyleyeyim mi? Öyle bir his geldi ki şimdi diyelim ki yarışmanın dördüncü ayında zorlu etaplardan geçmişsin.
Evet.
Kavgalar, polemikler, sinirin bozuk. Bir anda Aslan'ın görüntüsünü göreceğim ve sen ağlarsın.
Kesin ağlar.
Ben ağlarım. Yani duygusalım. O konuda çok duygusalım. Yani düşüneceğim, düşündüğüm bile zaman bazen böyle gözlerim doluyor. Evde mesela söylüyorum ona, diyorum ki ben diyorum şimdi oğlum çok güzel bir yere gidiyorum. İşte e, sorduk pedagoga vesaire nasıl anlatmamız, bu durumda açıklamamız gerekiyor, nasıl yaklaşmamız gerekiyor yani.
Hı.
Ee?
Dedik hani güzel bir yere gideceğinizi söyleyin. Hani mutlu olacağınızı, geri dönünce işte yapacaklarınızdan bahsedin. Diyorum ki oğlum işte gideceğim, çok güzel bir yere gidiyorum. Şimdi o e, tişört giymeyi ve şort giymeyi çok seviyor. İnanılmaz yani kışın da hani tek der eve giriyor ya, eve adımını atıyor hemen direkt eşofmanı indiriyor, tişört de kısa.
Şortun tişört.
Diyorum ki babacığım ben Survivor'a gideceğim, kısa mı giyeceksin? <laughs> Sordu tek derdi o.
<laughs> Derdi o.
Oğlum baban gidiyor hani bir babacığım görüşemeyeceğiz uzun bir süre. Kısa giyeceksin değil mi? Kısa mı? Sıcak mı orası? Yaz mı? Öyle bir şey.
Ay canım benim.
Öyle bir durum var yani. Bilmiyorum, ona anlatıyorum işte güzel bir yere gideceğimi. Şampiyon olup geleceğimi söylüyorum inşallah.
Şimdi sen yarış kazandığın zaman da bir hareket falan hazırlamışsındır kendini, Aslan'a göndereceksindir o başarıları.
Evet. Yani şöyle bir sevinç gösterim zaten, diz dirseğim var zaten ondan sonra.
Hah. Evet.
Onu yapacağım yine her zaman o benim klasik. Ee,
Neydi o klasik? Bir tekrar edebilir misin burada?
yani edeyim size bir, bir, bir dirsek bir diz.
Hadi bir alıştırma olsun.
Evet buradan inşallah e, adadan geldikten sonra şampiyon olursam inşallah burada
İnşallah.
İnşallah.
tekrarlamak nasip etsin Allah.
Ey, amin.
Yani o, o, oyunu kazandıktan sonra şöyle yapayım hangi kameraya.
Evet.
Böyle. Dirsek ve diz atıyorum.
Evet.
Bu bizim galibiyetimiz. Bir de kolumda benim şimdi aslan dövmesi var. Bunu da oğluma ithafen.
Evet.
Aslanı bu şekilde gösteririm. O da bizim, evet, evet, o da gösteririm.
Ha şöyle göstereceksin onu da. O da Aslan'a gidecek.
O da oğlum, oğlum için olur yani.
Evet.
Yalnız Atakan'ın şöyle bir özelliği var. Hani kalbi gerçekten çok güzel.
Evet.
Teşekkür ederim.
Biz ona diyoruz ki ailemiz gibi görüyoruz seni diyoruz.
Aynen öyle.
Aynı zamanda da çok yakışıklı. Gerçekten öyle.
Estağfurullah. <laughs> Teşekkür
Yo öyle.
Yakından da.
ederim. Sağ olun.
Söylemiyorum, herkes söylüyordur sana.
Yani herkese söyleyen illaki oluyor ama o sizin kendi tabii ki görüşünüz yani.
Yok.